Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, inşallah iyisinizdir. Sağlıklı, mutlu, huzurlusunuzdur. Biz güne kargoyla başladık. Ee, şey geldi arkadaşlar. Açtım, dayanamadım. <laughs> Merak ettim çünkü. Ee, şu kullanacağım detoks çayım geldi. Şöyle yapayım. Adını kapatayım. Çünkü dediğim gibi kendim kullanmadan size e, önermek istemiyorum. O yüzden adını kapatıyorum. Böyle bir çay. Şöyle kendimi şey yapayım. <laughs> Ee, böyle bir detoks çayı arkadaşlar. Ee, adını dediğim gibi hani önce ben bir test edeyim. Gerçekten işe yarayan, e, zarar vermeyen, herhangi bir yan etkisi olmayan bir şeyse e, sizlere de o zaman çayın adının ne olduğunu yazarım. Ama şu an kendim kullanmadan e, ismini vermek istemiyorum. Olur. Yani ben burada tavsiye ettim diye almak isteyen olur. Sonra çöp olur. E, istemiyorum. Yanacaksa benim param yansın. Ha, yanacağını düşünmüyorum. Kendi arkadaşım birebir bununla zayıfladığı için yanacağını düşünmüyorum. Onda herhangi bir yan etki de olmadı. Ama bende ya da bir başkasında olmayacağı anlamına gelmiyor. O yüzden de böyle adını kapatıyorum. Şimdi açacağım. Ee, bunun içinde altmış tane varmış bu arada. Ee, toplam otuz günlük. Ee, sabah yemek yemeden bir saat önce bir bardak içiyorsunuz. Bir tane. Akşam yemek yemeden bir saat önce yine aç karnına bir bardak içiyorsunuz. Ay, çıkaramadım. Ee, toplam otuz gün sürüyor. İçinde altmış tane var. Tam otuz günlük bir aylık yani. Şöyle açayım. Şunu çıkaralım. Şurayı da kapatırsam şurada bakın şeyleri var. Göstereyim hemen şurayı. Heh. Ay, kapatamadım bir türlü. Şöyle. Ee, şurada hafta hafta şeyler var. İşte göğüs ölçüsü, bel ölçüsü, basen ölçüsü, kilo diye buradan da takip edebiliyorsunuz hafta hafta tartılıp. Ee, şöyle yapalım. Şu kısmını hafif şöyle katlayayım. İçinde de ay her yerinde bir reklam var. İçinde de şöyle altmış tane böyle çayı var arkadaşlar. Toz halinde. Böyle işte. Bunu kullanacağız inşallah. Bakalım ben güzel sonuç alırsam buradan size de ben kullandım güzel sonuç aldım diye söylerim. Ee, sizler de alırsınız. Zayıflamak isteyen varsa tabii. Ee, ben bir sekiz kilo falan fazlam var <laughs> kendimce. Onu vermek istediğim için e, kullanacağım. Hayırlısı bakalım. Ee, bugün ne yapacağız? Kahvaltıyı çoktan yaptık zaten biz. Kahvaltı bitti. Bu geldi. O yüzden açılışı kargoyla <laughs> yapmak istedim. Ee, Elis biraz oynar. Bugün pek bir şey yapasım yok. Dün yormuşum kendimi gene. Ee, bir yemek falan yaparız. Sonra ne yaparız? Hiçbir fikrim yok yani. Burada bir böcek mi varmış acaba? Ne yapıyorsun böcek?
Anne, babam için de şey yapıyorum.
Baban için ne yapıyorsun?
Dokuşa.
Gökkuşağı mı o?
Evet.
Gökkuşağı olmasın?
Hı?
Hı? Hı ne ya?
Efendim?
<laughs> Aferin sana, aferin. Sen baban için mi yaptın bunu?
Dokuşuyor mu? Evet.
Benim için yapmadın mı?
Yapmadım.
Neden benim için de gökkuşağı yapmadın?
Tüh.
Tüh, ağlayayım şimdi ben o zaman.
Aa, dur yanıma geldi.
<laughs> Yüzünü boyadı. Kaldır bakayım kafanı. Kırmızı boyalı.
<laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim, ben ağlayacağım şimdi. Benim için neden gökkuşağı yapmadı?
Dur yapacağım şimdi.
Hayır, çok üzüldüm artık, yapma, istemiyorum.
Hayır anne, dur yapacağım.
Ya yapma ya. Önce baban için yapmışsın gökkuşağı. Ben istemiyorum artık. Çok küstüm.
Hayır dur yapacağım, dur.
Benim gökkuşağı sadece kırmızı oldu.
Dur yapacağım, dur dur.
Ay duramıyorum, bekleyemiyorum, sabırsızlanıyorum.
<laughs> Dur kırmızı olmayacak.
Ama duramıyorum yerimde ya. Saçlarının haline bak, kıvırcık.
Şimdi de bundan yapalım.
O ne renk?
Ee, turuncu.
Hayır. Aa evet, turuncuymuş, ben sarı gibi <laughs> gördüm.
Ha.
Eli saklı.
Evet bu turuncu.
Eli saklı dağılın. Evet, turuncu anneciğim.
Dur. Önce yeşil. Önce bundan yapalım.
O ne renk?
O şey bak. Bu.
Ne o?
Bu şey bak. Ma mavi.
Ne ne? <laughs> Aferin sana.
Şimdi de mavi yapalım.
Bu sulu boyanın hali ne Elis? Sulu boyada bütün <laughs> renkler birbirine karışmış anneciğim.
Dur hemen su yapacağım onları.
Sen şimdi bana bir tane de çiçek çizer misin?
Çizelim.
Bir şey söyleyeceğim. Sen merhaba demedin.
Merhaba.
Annenin kanalına hoş geldiniz de demedin.
Annenin kanalına hoş geldiniz. <gasps> Ben küstüm, bana dokuşu yapmadın.
Aa, şimdi de sen mi küstün?
Evet.
Neden?
Çünkü bana dokuşu yapmadın.
Ama sen yapıyorsun gökkuşağını. Onlar senin boyaların, benim sulu boyam yok ki.
Ama senin sulu boyan burada yapabilirsin benim dokuşumu.
Ben de yapabilir miyim sulu boya?
Yapabilirsin.
Harikasın sen ya. Ne kadar paylaşımcı bir çocuk oldun öyle.
Anne dur bak ben sana göstereyim. Önce
Göstersen bana bir anlat hadi, gökkuşağı nasıl yapılıyor?
bak. Önce su, sonra kırmızı.
Hmm. Önce su, sonra kırmızı öğreniyorsunuz değil mi teyzeleri izlerken?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Bir tane de çiçek yapar mısın? Gökkuşağı çok yaptın.
Ama bana da dokuşu yapacaktım ben kendime.
Ha, kendine de mi yapacaktın? Pardon, yapabilirsin, tamam. <laughs> Ama sonra bir tane de çiçek yap, olur mu?
Alır.
Alır. Ağza bak, şimdi patlatacağım bir tane Enis. <laughs> Seni hem seveceğim hem döveceğim Enis.
Anne, önce babam, önce babama çiçek yapayım, sonra kendime çiçek yapayım, sonra sana çiçek yapayım.
Ya en son hep anana zaten. Anan hep en sonda zaten.
<laughs>
Hani nedir bu baba aşkı ya? yirmi dört saat ben bakıyorum sana. Bu baba aşkı nedir ya? O zaman akşam babayla uyu sen.
Hayır, seninle oynayacağım.
Hayır, babayla uyu.
Hayır, seninle oynayacağım.
Dökülecek yavaş. Ama önce babana gökkuşağı yaptın, bana yapmadın. O zaman babanla uyu akşam.
Anne, bak burada dokuşu var seninki.
Ama önce babana yaptın. Ben anlamam, küstüm işte artık, tamam.
Hayır anne, bak ben sana buradan dokuşu yaptım.
<laughs> Bak çocuk, seni yerim, seni parçalarım. Seni mahvederim bak. Seni var ya parça pinçik edeceğim. <laughs> O nasıl bir gülmek ya? Arkadaş, bu renk niye böyle bir türlü odaklanmadı?
O da almadı.
Seni var ya, seni var ya, çok yaparım, çok istiyorum. <laughs> Seni çok yaparım bak, seni parçalayacağım şimdi.
Hayır, anne yapma.
<laughs> Yapacağım. Ne yapıyorsun?
El, bu parmakları tutuyorum senin için bağlamam diye.
De, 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 de. Fındık kurdu.
Daddy, daddy, da.
Sen fındık kurdu musun?
Daddy, daddy, daddy.
Bir şey soruyorum ama cevap verir misin?
Daddy, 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 daddy.
İyi, ben gidiyorum o zaman.
Hayır anne.
Sen fındık kurdu musun?
Hayır.
Nesin sen?
Şey değilim, Elis'im ben ya.
Elis o ya. Sakin ol şampiyon, tamam sensin. Senin adın neydi bir söyler misin?
E, Elis de Revan.
Çak be. <laughs>
Senin adın, sen, senin adın Elis. Senin adın anne Revan Elis.
Benim adım Anne Revan Elis. <laughs> Anne Revan.
Ay.
Annenin adını mı unuttun sen?
Evet, unuttum ama söyledim.
Benim adım ne?
Ee, Elis, senin adın Üstüne benim adım anne.
Tamam, rolleri de değiştiğimize göre artık kapatabilirim.
Hayır anne, dur, kapatma.
Ee, hemen mutfağa geldim. Bugün hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Gördüğünüz Elis sulu boya falan yaptı yani. Ee, birazdan onu banyoya sokacağım bu arada. Banyoya sokmadan dedim e, yemeği koyayım ocağa. Dolabı açtım, baktım e, şey vardı. Geçenki biber dolmasından kalan altı yedi tane biber vardı. Onları yapayım dedim ama yetmez diye düşündüm. Patlı, ay pat, patlıcan ne ya? Patates soydum bir de. Ee, patates dolması da çok güzel oluyor. Bence deneyin. Denemediyseniz, daha önce yemediyseniz muhakkak deneyin. Şöyle iç hazırladım. İşte salça, domates, soğan, baharat. Ee, maydanoz yoktu. O yüzden de koymadım. Yani olursa güzel oluyor. Olmazsa da sıkıntı yok. Gene güzel <laughs> oluyor yani. Şimdi içlerini dolduracağım. Bunu ocağa koyduktan sonra Elis Hanım'ı duşa sokacağız. Yıkayayım, paklayayım çocuğumu gene bir. Beyazlatma operasyonu diyorum ben ona. <laughs> Elis'i duşa sokarken beyazlatma operasyonuna gidiyoruz diyorum Armağan'a. Gerçekten çocuklar böyle duşa girip çıktı mı? Gerçi bizde de oluyor. Elis bana daha bir beyaz geliyor gözüme yani. Çocuk zaten beyaz. Daha da beyaz geliyor gözüme. Siz bugün akşam yemeğine neler yaptınız? Bana biraz anlatın. Valla artık her gün yemek düşünmekten, temizlik düşünmekten fenalık geldi içime ya. Yemek temizlik, yemek temizlik, yemek temizlik. Başka yaptığımız bir şey yok vallahi kadınlar olarak. Bu durumda bir yerden sonra sıkıcı oluyor artık. Yemek yap, bulaşık yıka, ütü yap, temizlik yap. Hep rutin aynı olunca insan bunalıyor. Pandemi sağ olsun, pandemi yüzünden de hani görüştüğümüz insan sayısı belli biliyorsunuz zaten. Ya annem burada değil. Annem burada oldu mu gene işte pandemi olmasa annem burada olduğu zaman o gelip Elis'le falan vakit geçiriyordu. Ben dışarı falan çıkıyordum. İşlerimi hallediyordum. E bu sıcakta Elis'le çıkılmıyor. Pandemi var, gene çıkılmıyor. Yani çıkıyorsunuz ama pandemiden dolayı işte kapalı yerlere falan gidemiyorum. Mesela bir alışveriş yapayım desem A V M'ye hayatta gidemem. Aylar oldu ben A V M'ye gitmeyeli. Hatta yıl oldu yani. Pandemiden önce de gitmemiştim bayağıdır. Yıl oldu. Pandemi çıkınca A V M'lere gidenlere de buradan bir dünya laf söylemiştim. Gitmeyin A V M'lere falan diye. Ee, düğünler yasaklanmış. Geç bile kalındı bence. Benim fikrim. Ee, sadece düğünler değil, gece kulüpleri falan da yasaklanmalıydı. İşte beach kulüpler falan da yasaklanmalıydı. İlla herkes denize gidecekse insanlar işte bakir yerlere gidilmeliydi. Ama maşallah bütün beach kulüpler açıktı. Hatta İzmir'de, Çeşme'de kapanan beach kulüpler falan oldu. Ee, kurallara vesaire uymadığı için kapatıldılar. Mühürlendiler. Yani ondan sonra korona niye yayılıyor? Yayılır normal.
Ya biz de çıkıyoruz şimdi, demeyin ki işte siz de çıkıyorsunuz, görüşüyorsunuz, ediyorsunuz. Benim dediğim gibi görüştüğüm insan sayısı belli e, ve fark ettiyseniz hep aynı insanlarla görüşüyorum. E, hepimizin nerelere de gittiği belli olduğu için e, Allah korusun ola ki birimize bulaşma ihtimali oldu. Diğerimiz hemen kendini şeye alabilir, e, karantinaya alabilir. Çünkü herkes aynı kişilerle görüşüyor görüştüğümüz grupta. Farklı insanlarla görüşmüyoruz. E, aylardır görüşmediğim, görüşemediğim arkadaşlarım var. Ama bu durum devam ettiği sürece maalesef görüşememeye devam edeceğiz arkadaşlarımla da. E, dövme müşterilerini oldukça zaten azalttım. E, haftada iki tane falan müşteri alıyorum. O da alırsam yani. Geçen bir tane müşteri gelmek istedi. Hatta çok yakın böyle e, arkadaşımın abisinin kız arkadaşı diyeyim. E, Allah'tan beni uyardı. Hani ben onu abisinin kız arkadaşı olduğu için dedim sorun yok, yaparım dövme, e, bir sıkıntı yoksa. O da demez mi işte ambulans hemşiresi Covid'li hastaları getiriyor götürüyor. Dedim bana şu an on bin lira da verse üzgünüm, dövme yapamam yani. Ya böyle şeyler de oluyor. Yapamam tabii ki. Hani kendimi düşünmem lazım. Kendimden önce düşünmem gereken bir çocuğum var. Onu düşünmem lazım. Sadece belli başlı iki üç kişiyle görüşüyoruz. Onların dışında kimseyle görüşmüyoruz.
Biraz.
Öyle işte. Doldurdum dolmalarımı. Şimdi kaynar suyu dökeyim. Ocağa koyayım. Bunlar pişerken de Minnak Hanım duşa girsin.
Ben mi diyeceğim?
Evet. Bıcı bıcı yapmak ister misin?
Ama benim balıklarım yok ki de.
Balıkların mı yok?
Evet.
Balıkların küvetinde ya.
Yok anne ya.
Balıklar küvette. Değil mi?
Küvet, küvette değil ya anne. Kovamda, kovamda.
Ama o küvet işte. <laughs> Elis'in küveti var bebeklikten kalma. Onun içinde balık resimleri var. Ondan bahsediyor. Kovaymış o, küvet değilmiş. Ben yanlış biliyorum. Sen doğru biliyorsun anneciğim.
Hayır, sen doğru biliyorsun.
Ben mi doğru biliyorum?
Evet.
Anneler hep doğru bilirler değil mi?
Ben de doğru bilirim.
Bilir misin doğru? Emin misin? Bir şey söyleyeceğim Elis. Teyzelerin senin vloglarda daha çok olmanı istiyorlarmış. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Hayır, düşünmüyordum da eğlencelidir.
Sen de videolarda görünmek ister misin daha çok?
Görünmek isterdim ama görünmedim işte.
Ha, görünmek isterdin ama görünmedin mi? Tüh, ben çekmedim mi seni daha fazla? Nasıl böyle bir hata yaparım anneciğim ya? Bak nasıl üzüldüm şu an. O zaman bundan sonra sen daha fazla görün vloglarda, olur mu?
Olur.
E nereye gidiyorsun şu an?
İçeri.
Tabii. Hemen içeri. Bıcı bıcı yapacak mıyız?
Elis, bıcı bıcı yapmak ister misin?
Ama benim balıklarımı kovada verir misin anne? Onlarla yüzeceğim ben.
Ben seni duyamıyorum. Buraya gelip söyler misin?
Babamdaki, kovamdaki balıkları var, onlarla yüzeceğim.
Hmm, onlarla mı banyo yapmak istiyorsun?
Evet.
Peki. Zaten küvette banyo yapıyorsun ya. Yapalım mı banyo?
Hayır, sen yapmayacaksın ki, ben yapacağım.
Ben yapmayayım mı?
Yap benimle.
<laughs> Tamam.
Ay anne ya.
Benim kızım, ay düşüyorduk ya. Benim kızım bıcı bıcı yapsın.
Hadi.
Sonra saçlarını tarayalım. Yeniden örelim.
Yeniden öleceğim.
Örmeyelim mi böyle güzel?
Oldu öyle diye. Ya öyle işte oldu güzel.
Başka bir örgü örelim mi bu sefer?
Hayır anne, bak öyle oldu, böyle oldu.
E, banyodayken bunları açıp saçını köpükleyip taramamız lazım.
Hayır anne, böyle kal.
Böyle nasıl banyo yapacağız? Aman tanrım, neler duyuyorum.
Böyle yapalım.
Öyle yapamayız küçük hanım. Oldu olacak rasta yapalım, öyle gir banyoya.
<laughs> Hayır, böyle yapalım.
Ee, yemeğimiz pişerken biz Elis Taş Hanım'a banyo yaptırıp geliyoruz.
Tık geliyoruz, daha burada yapacağız.
Uli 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 uli.
Anne.
Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Akşam yemeğinde kavun, patates, biber dolması, bir de yoğurt var. Bir de yemek için Elistoş var. Sen ne yiyorsun?
Bundan, kavundan, bundan, bundan, her şeyden yiyorum.
Her şeyden yiyor musun sen ya?
Evet.
Maşallah sana, aferin sana.
<laughs>
Güzel olmuş mu, sevdin mi?
Hmm, sana olmamış.
Elis'e gene beğendiremedik. <laughs> Ne zaman bir şey güzel oldu mu desem olmamış ama yani işte yoklukta gider.
Yok, tavalar işte.
<laughs> Hadi güzel güzel ye, tamam mı?
Yok. Anne de kapatma.
Neden?
Bir şey konuşacağım.
E konuş hadi, dinliyorum.
Benim şimdi bir alakam var.
Bir alakan mı var?
Evet.
O ne demek?
Şimdi benim bir arkadaşımın dövmesi vardı ya.
Senin arkadaşın dövmesi mi var?
Evet. Ben yap.
Aa doğru. Ela ile ben sana dövme yapmıştım değil mi? Kalemle birinize Mickey Mouse, birinize de unicorn çizmiştik.
Bana bana elini koy çizmedi mi?
Ela unicorn istedi, sen Mickey Mouse istedin, ben de onları çizdim.
Ama ben koy ben mini koyunu
Ne istiyorsun bir daha söyle.
ben mini koyunu istiyordum.
Minicorn, unicorn değil, minicorn.
Ben mini koyunu istiyorum.
Bana bak, bir şey söyleyeceğim. Senin boğazını var ya, yerim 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 yerim. <laughs> Boğazını yerim, bu yoğurtlu ağzını yerim senin.
Hmm.
Hadi güzelce yemeğimizi yiyelim, tamam mı?
Anne kapatma dur.
Ama kapatmam lazım.
Anne dur, kapatma.
<laughs>
Bir şey alakalı bir şey söyleyeceğim.
Tamam artık kapatalım, yemeğimizi yiyelim, sonra bir daha açalım. Biz yemeğimizi yiyelim, geliyoruz hemen. Yemekler yendi. Bıcı bıcılar yapıldı. Saçlarına bir bakayım senin. Bak bak saçlara bak, hareketlere bak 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 bak. <laughs> Tamam, kalkar mısın? Güzel olur musun? Şimdi ne vakti?
Dondurma vakti.
Dondurma mı yiyecek benim kızım?
Evet. Babam diyecek, sen diyeceğim ben de.
Babaya vermeyeceğim ben dondurma.
Neden?
Yemesin baban.
Hayır, babam diyecek, babam diyecek.
Yemesin ya.
Hayır, babam diyecek. Ben yiyeceğim, babam diyecek, sen yiyeceksin. Ben yiyeceğim, babam diyecek.
Ben yemeyeyim o zaman. Siz yiyin, olur mu?
Neden?
Yemeyeyim ben.
Hayır anne sen de ya.
Allah'ım hiçbirimize de kıyamazmış. Aa, elektrikler gitti. Aa, elektrikler geldi. Ben de karşınıza geldim. Yaklaşık iki saat kadar elektrikler kesikti arkadaşlar. Videonun sonunda da görmüşsünüzdür. Bir anda her yer karardı. Korkmasaydınız keşke. <laughs> Elektriklerimiz kesildi. Ee, yaklaşık iki saattir falan kesikti. Ee, beklendik bir şey değildi. Hani bakım çalışmasında falan kesilmiş olan bir elektrik değildi. Gediz'in sitesine girip baktım. Öyle bir şey değildi. Sonra Gediz elektriği aradım. Arıza varmış. Ne zaman gelir bilemeyiz dediler. Ee, o sıra dondurmayı ve külahı çıkarmıştım biliyorsunuz. Ben külah alıyorum hani Elis daha az yesin, boğazı ağrımasın falan diye. Ee, külaha koyacaktım. Hadi dedim Elis'i çekeyim. Siz çok iste- istiyorsunuz. Elis daha çok konuşsun, vloglarda daha çok olsun diye. Bugün de böyle Elis'li bol bol bir vlog çekeyim dedim. Ee, onda da çocuğun şansına elektrik kesildi <laughs> dondurma koyacakken. İşte o dondurma ve külah gördükten sonra Elis'e elektrik kesilmiş, su kesilmiş, hiç fark etmez. O dondurmayı gördüyse Elis o dondurma yenecek. Flaş eşliğinde dondurma yedirtti bize. İşte dondurmalarımızı falan yedik. Ee, elektrikler geldi. Elis'i yatırdım. Ondan sonra kendim bir duşa girdim. Hava serindi. Daha doğrusu esmeye başlamıştı. Esmeseydi gene düzleştirmezdim saçlarımı da. Esiyor diye hadi dedim. Esiyorken düzleştireyim. Yoksa gene örüp geçecektim yani bu sıcakta öyle bir şey yapmazdım. Ee, yarın inşallah sabah detoks çayıma başlayacağım.
Bakalım inşallah güzel olur, hayırlısı olur. Yarın başlangıç kilomu tartacağım. Ee, ondan sonra bitince de bir ay tamamlandığında da bitiş kilomu tartacağım. İnşallah sizlerle bunu başlangıç before after olarak paylaşacağım. Öncesi ve sonrası olarak. Umarım güzel bir sonuç elde ederim. Edeceğimi düşünüyorum ama gene de hayırlısı. Bakalım artık. Zayıflayacağız mı, dal gibi olacağız mı, sıfır beden olacağız mı göreceğiz. Hep beraber <laughs> deneyimleyeceğiz, test edeceğiz. Ee, ismini vermedim diye lütfen kızmayın arkadaşlar. Dediğim gibi kendim test edeyim. Bir zararı olmadığını göreyim, bir yan etkisi olmadığını göreyim. Ee, gerçekten zayıflamaya yaradığını göreyim. Sizlere buradan e, ismini söyleyeceğim. Ha şöyle bir şey var, bunu almayın diye de söyleyebilirim. Atıyorum ben kullandım, şöyle yan etkisi var, böyle yan etkisi var, zayıflamaya asla yardımcı değil vesaire diye de olursa onu da size söylerim. Hani bu ürünün adı bu, almayın, ben denedim, test ettim, varsa başka bildiğiniz onu alın da derim size. Öyle işte artık ben kaçacağım, müsaade isteyeceğim sizden. Gene her zamanki gibi günlük bol bol yorulduk. Gerçi bugün temizlik de yapmadım, hiçbir şey de yapmadım. Bol bol Elis'i çektim size. Ee, bakalım inşallah yarın hafta sonu neler olacak göreceğiz. Siz ben yarın diyorum da siz bunu sabah açtığınızda zaten hafta sonu olmuş olacak. Hatta şu an bile hafta sonu on ikiyi geçtiği için. E, hafta sonunuz inşallah çok güzel geçer arkadaşlar. Böyle sağlıklı, mutlu, bol bereketli geçsin inşallah. E, ben hafta sonları kahvaltı masası kurmayı çok seviyorum. Böyle yarın e, inşallah benden önce kalkmazlarsa, <laughs> mutfağımı dağıtmazlarsa e, güzel bir kahvaltı sofrası <clears throat> hazırlayacağım. İnşallah sizin de böyle annenizle, babanızla, kardeşinizle ya da eşinizle, çocuğunuzla geçireceğiniz çok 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 güzel bir hafta sonu olur. Çok güzel masalar kurmuş olursunuz. E, hepinizi buradan çok çok öpüyorum. Bir sonraki vloguma kadar sizi Allah'a emanet ediyorum. Ama kanalıma abone olup beğen butonuna tıklayıp aşağı yorum bırakıp bir de bildirimi açmayı unutmuyorsunuz. Onu da hemen böyle araya sıkıştırıyorum. <laughs> Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki vloga kadar öpüyorum sizi kocaman. Hoşça kalın.